Evet arkadaşlar, bugün e, J yedi Prime yeni sürümlerde F R P yapmayı göstereceğiz beraberce. Şimdi arkadaşlar ileri diyoruz. Buradan e, Wi-Fi ağına ben bağlanıyorum. Arkadaşlar F R P yani cihazı sıfırladık. Cihaz sıfırlama sonrasında ş-, ekran şeklini bilmiyoruz. Ee, ve Google hesabını da bilmiyoruz. Google hesabını da bilmediğimiz için cihaza F R P yapmamız gerekecek. Bunun için bize bir tane, e, sim kart lazım. Sim kartta pin kodu olması lazım. Pinli bir sim kart olması lazım. Sim kartı takıyoruz. Pin kodu geliyor. altmış bir. Arkadaşlar oka basıyorum. Direkt power tuşuna basacağım. Cihazı açıyorum. Oturum açılamadı diyor. Çekiyorum yana. Tıklıyorum. Bildirim ayarlarına. Tıkladığım zaman hiçbir şekilde ekran gelmiyor. Eski sürümde geliyordu. Ayarlara tıklıyorum. Buradan Bluetooth'u açıyorum arkadaşlar. Bluetooth'u açtığım zaman evet, bir tane Bluetooth kulaklık arkadaşlar alıyoruz elimize. Bluetooth kulaklığımızı açıyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Buradan tara diyoruz. Taramasını bekliyoruz. Arkadaşlar buluyor, onaylıyoruz. Eşleştirilsin mi? Tamam diyoruz. Giriş yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu cihazı elimize alıyoruz. Bu cihazdan giriş yapacağız. Google. Evet arkadaşlar, buna iki üç defa, dört beş defa artık ne kadar gelene kadar tıklıyoruz. Ondan sonra Google ekranı geldiği zaman buraya Chrome yazıyorsunuz arkadaşlar. Direkt aşağıda çıkan Chrome sekmesine tıklıyorsunuz. Buradan Chrome zaten direkt açılıyor. Chrome açıldıktan sonra zaten, e, diğerlerinde yaptığımız gibi aynı işlemleri hemen hemen tekrar ediyoruz. Buradan Technoçare A P K diyoruz arkadaşlar. Buradan Technocare A P K'yı herhangi bir yerden indiriyoruz. Yani burada internette bazı indirilecek yerler var.
İşte herhangi bir yere giriyorsunuz. Buradan indire basıyoruz. Devam et diyoruz. İzin veriyoruz. İndir diyoruz. Arkadaşlar ondan sonra geliyoruz buraya. Ançare A P K. Diğer dosyanın ismi neydi? Hmm, bir saniye. Telefondan bakıyorum hemen. Bakmam lazım. Unuttum. Evet arkadaşlar, diğer dosyanın üstü Apex Launcher A P K. Bu dosyayı da arkadaşlar buluyoruz. Herhangi bir yerden indiriyoruz. Buralarda herhangi bir sitelerde virüs olma ihtimali tabii ki var. Ama ben şu anda indirmiş olduğum sitelerde herhangi bir şekilde herhangi bir virüse rastlamadığım için ben buralardan indirimini yapıyorum. Size de göstereceğim. İnşallah bu işlemi halledeceğiz. İzin ver diyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz. Arkadaşlar buradan hemen geliyoruz indirilenlere. Apex Launcher'ı iki defa dedik herhalde. Teknoçare A P K'yı arkadaşlar ayarlardan izin ver diyor bilinmeyen kaynaklara. Buradan bilinmeyen kaynaklara izin veriyoruz. Sonraki yükle diyoruz. İlerliyor. Neyse arkadaşlar buna bitti diyoruz. Açmıyoruz. Bunu geliyoruz Apex Launcher'e. Launcher'i yüklü diyoruz. Launcher'i yüklüyoruz arkadaşlar. E, buradan sonraki işlem diğer F R P videolarımda paylaştığım gibi. Genel olarak bunlar hep aynı. Ama bu e, Chrome'a kadar girmek sıkıntı. Yani bu değişiyor bu cihazdan cihaza. Bundan bugün çok uğraştım mesela. Bunu hallettim. Şu anda kulaktan herhangi bir işimiz kalmadı. Next diyoruz arkadaşlar. Next, next. Buraları geçiyoruz. Cihazda normal e, ana ekran açılacak. Buralardan da çıkalım. Çık buradan da. Evet arkadaşlar, buradan ayarlara giriyoruz. Direkt açıldı, ayarlara giriyoruz. Ayarlardan arkadaşlar geliyoruz. Biyometrik veriler ve güvenlik. Buradan bilinmeyen kaynak diğer güvenlik ayarları. Buradan da cihaz yöneticisi uygulamalarına giriyoruz. Cihazımı bulu devre dışı bırakıyoruz buradan. Gel geri. Ondan sonra buradan uygulamalara giriyoruz arkadaşlar. Uygulamalar, uygulamalara giriyoruz. Uygulamalardan sistem uygulamalarına giriyoruz. Sistem uygulamaları. Google Play hizmetlerini bulalım. Aşağıdaydı, biraz hızlı geldik biz. Google Play hizmetleri.
Google Play hizmetleri, Google işte iş ortağım falan, bunları devre dışı bırakacağız. Diğer videolarımızda yaptığımız gibi. Ama çok indik aşağı herhalde, aynen. Devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Gel geri, burada ne var? Google Onatayım. Bunu da devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Gel geri. Geri geliyoruz arkadaşlar. Buradan hesaplara giriyoruz. Hesaplar. Hesaplara tıkladığım zaman hesap ekle diyorum arkadaşlar. Buradan Google'a tıklıyoruz. Var olan bir Google hesabı veya efendime söyleyeyim yeni hesap oluşturun siz. Benim var olan bir hesabım var. Ben bilgisayarda oluşturmuştum. Onu ben giriyorum buraya şimdi. Evet arkadaşlar, ben girdim. Kabul ediyorum diyorum. Ee, buradan kurulumunu yapıyor. Ondan sonra hatayı veriyor. Bu şekilde bir hata verecek. Ondan sonra buradan geri geliyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Az önce uygulamalardan e, devre dışı bırakmış olduğumuz sistem uygulamaları var ya. Buradan buluyoruz onları. Devre dışı bırakmıştık. Devre dışına tıklıyoruz. Buradan tekrardan etkinleştiriyoruz onları. Geri geliyoruz. Bunu da aynı şekilde etkinleştiriyoruz. Geri geliyoruz. Ondan sonra işlemimiz tamam. Şimdi cihazımızı sadece yeniden başlatıyoruz. Cihazımız yeniden başladığı zaman beraber görelim. Bunun için arkadaşlar bize lazım olan bir tane Bluetooth kulaklık. Bluetooth kulaklık olmadan ben bugün bayağı bir uğraştım. Bayağı bir araştırdım. Ee, bir müşterimizin, bir abimizin cihazı çözmek için. İşte bu olmadan e, olmuyor. Yani Bluetooth kulaklık olması lazım Google'a girebilmemiz için. Neyse arkadaşlar, açıldı. Bu sim kartı çıkarabilirsiniz veya durabilir, fark etmez. İleri diyoruz arkadaşlar. Buradan zaten direkt şey vardı. Ben bağlanmıştım Wi-Fi'ye. Oradan devam diyoruz. Arkadaşlar diğer direkt kurmuş olduğumuz hesap burada çıkıyor ekli olarak zaten. Direkt ileri ileri diyoruz. Normal cihazın kurulum alanında cihazın normal kurulumunu yapıyoruz. Bitiriyoruz. En son içeriden tekrardan formatlamanızı öneriyorum.
İçeriden ayarlardan, normal ayarlardan tekrar formatlamanızı öneriyorum. Hata veriyor çünkü o kurmuş olduğunuz programlar hata veriyor. Uygulamalardan girip kaldırabilirsiniz de. Ama ben e, şahsen e, formatlamayı tercih ediyorum ve formatladıktan sonra bir problem kalmıyor. Yeni sıfır cihaz işte daha e, Google hesabını da sormuyor içeriden formatladığımız için. Bu şekilde bu sorunu da çözmüş oluyoruz İnşallah diyelim. Evet arkadaşlar, cihaz açıldı. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu hataları veriyor sürekli. Teknik çare durduruldu. İşte e, hatalar veriyor. Buradan gelin arkadaşlar, ayarlardan. Normal cihazın bu menüsü yani. Buradan geliyoruz. Dil seçenekleri sıfırla. Buradan sıfırlaya tıklıyoruz. Fabrika ayarlarına sıfırla. Hesabı hesabı her şeyi siliyor zaten. Sıfırladığım zaman cihazı normal bir şekilde telefonumuz ee, fabrika verilerine dönmüş bir şekilde açılıyor. Açıldıktan sonra da bize herhangi bir hesap bir şey sormuyor. Takıldığınız yer varsa e, müsait olduğum zamanlarda cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.